Aslında sizler gibi dinleyenlerdendim Sayın Cumhurbaşkanımız konuşurken. Şimdi bakanlarımız, belediye başkanlarımız konuşuyorlar, sizler dinliyorsunuz. Arkadaşımın söylediği gibi gerçekten muazzam bir görüntü. Ama biz bu darbeyi ezdik ya, aziz kardeşlerim, saygıdeğer büyüklerim, biz gücümüzle, yani demokrasiye olan inancımızla, birlikteliğimizle ezdik. Lütfen bu birlikteliğimizi koruyalım, muhafaza edelim. Her unsuruyla Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i hepsi tek vücut olduk. Bir vücudun uzuvları olduk. O günden bugüne.